Tabii normalleşme için adım atan taraf biziz sürekli. Ama burada hazımsızlığın karşı taraftan geldiğini görüyoruz. Yani askerlik sadece bir meslek değil, askerlik bir hayat tarzı. Yunanistan'ın böyle bir genelkurmay başkanlarının olması, böylesine çocuksu açıklamalar yapan, ergen psikolojisiyle konuşan bir genelkurmay başkanlarının olması Yunanistan'ı kaygılandırmalı. Bizim meselemiz değil. Ama nedense bu Savunma Bakanlığı makamına getirilenler ya da bu Genelkurmay Başkanlığı makamına getirilenler herhangi bir şekilde dünyadaki bu makamların standardını taşıyacak bir ağırlık üretemiyorlar. Sürekli olarak Yunan iç siyasetinde aşırı sağcılara seslenen bir şov yapma şeklindeki bir yaklaşımla yollarına devam ediyorlar. Halbuki gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması sözleşmelere aykırıdır. Burada Yunanistan sözleşmeleri ihlal etmektedir. Birileri gidiyor ikide bir o adalarda mangal yakıyor, başka bir şey yaparaktan Türkiye'ye karşı laflar söylüyor. Çocuksu tavırlar çerçeve. Ama bir yandan da Yunan muhalefeti diyor ki Yunanistan'ın tamamını başka devletlerin askeri üssü haline getirdiniz. Şimdiki hükümet açısından, Mitsotakis hükümeti açısından düşünülmesi gereken şey şu, yani kendi ülkelerinin bu derece güvenliğini, geleceğini başka ülkelere bağımlı kıldıklarını söyleyen herhalde başka bir iktidar gelmemiştir. Resmen sanki Mitsotakis hükümeti Yunanistan'ı özelleştirmeye gelmiş. Sürekli olarak başka ülkelerin eyalet valisi gibi konuşuyor. Yunanistan Genelkurmay Başkanı da bu ülkelerin eyalet komiseri gibi konuşuyor. Halbuki söylüyoruz, bu meseleler diplomasi yoluyla çözülebilir. İkide bir Türk uçaklarını taciz etmekten, gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçerlerse ve Ege'yi bir Yunan gölü yapma şeklindeki bu gayrimeşru yaklaşımlarından uzak dururlarsa zaten meselelerin önü, tansiyonun önemli bir kısmı aşağı inmiş olur. Diğerleri de halledilmeye çalışılmış olur. Halledilmesi için de bir masa kurulmuş olur. Ama maalesef böyle bir şey yok. Biz işte Batılı ülkelerin desteğini aldık. Onlardan zırhlı araç alıyoruz, silah alıyoruz, uçak alıyoruz diyerekten Türkiye'ye karşı bir husumet içerisine, düşmanca bir tavır içerisine giriyorlar.
Yunanların bilmesi gereken şey şu. Tarih boyunca hep böyle oldu. Başları ne zaman sıkıştı, yanlarında Türkiye oldu. Ülkelerinde darbe oldu. O darbeden kaçanlara Türkiye ev sahipliği yaptı Yunan politikacılara. Deprem olur, biz gideriz. Ekonomik kriz olduğunda bütün Avrupa Yunanistan'ı aşağılarken Türkiye son derece dostça bir şekilde elini uzattı. Onurlarını kıracak hiçbir şey yapmadı. Neredeyse Yunan siyasetçilerinin bir kısmı bile o ekonomik krizden çıkmak için adaların satılmasından bahsederken bugün bu adaların satılmasından bahsedenlere destek verenlerin bir kısmı da bugün müttefikiz dediği ülkeler var bunların içerisinde. Türkiye onlara karşı her zaman saygın bir dil kullandı. Dolayısıyla birileri Yunanistan'ı belli konularda maceraya sürüklemek istiyor. Şimdiki Yunan hükümeti de basiretsiz bir şekilde Yunanistan'ın ve Yunan halkının aleyhine olacak bir biçimde bunun peşine takılmış gidiyor. Biraz kafalarını kaldırsınlar, dünyaya baksınlar, etrafa baksınlar, Türkiye ile olan tarihlerine baksınlar. Meselelerin masada çözülmesi için bir kapasite ortaya koysunlar. Türkiye, her zaman söylüyorum, güçlü bir diplomasi devletidir. Türkiye'nin çok güçlü diplomatları var. Çok güçlü bir diplomatik tarihi var ki bizim irademiz barış iradesidir. Ama siz bize dönük olarak bir saldırgan tutum içerisine girerseniz, saldırganlık ortaya koymaya çalışırsanız o zaman yazılım değişir. Bir gece ansızın gelebiliriz yazılımı devreye girer. Ama masada gelin bunları çözelim, bir barış diplomasi masası kuralım derseniz orada Türkiye'den daha verimli, daha güvenilir bir muhatap bulamazsınız. En güvenilir muhatap Türkiye'dir. Bunlar Yunanistan'ın boyunu aşan maceralardır. Bunlar Yunan politikacılarının Yunanistan halkını da kandırdığı yalanlardır. Ve hiç kimseye bir faydası yoktur. Başka konu var mı arkadaşlar? Peki, çok teşekkür ediyorum. Kalbimiz Bartın'daki kardeşlerimizle beraber hepsine bir kere daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Değerli ailelerine, kıymetli ailelerine, evlatlarına buradan en içten dileklerimizi gönderiyoruz. Sonuna kadar onların yanında olacağız. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.